Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bildiğiniz üzere herkes iPad mini beşi almayan arkadaşların hepsi iPad mini altıyı bekliyorlar. iPad mini altının da bugün yarın çıkması bekleniyor arkadaşlar. Tam tarihini size vereceğim. Tam resmi bir bilgi değil ama e, medyaya sızan bilgiler arkadaşlar bunlar. Yani yüzde seksen yüzde doksan oranında doğru bilgiler bunlar. Ulan kask mı adam mı? Adam alacağım anasını satayım. Yat şuraya, ağzını burnunu kırdığım. Neyse, konumuza dönelim arkadaşlar. iPad mini altı acaba ne zaman çıkıyor? iPad mini altı acaba doksan F P S verecek mi? Yat şurada sen de kanka. Ne yapıyorsun oğlum ya? İtaat et. iPad mini altı çıktığı zaman kaç para olacak? Bunların hepsini konuşacağız arkadaşlar. İşlemcisi ne olacak? RAM'i ne olacak? Boyu ne olacak? Bakayım şunu, ver şu skarı. Bir adam. Oo tamam birader. Tamam. İlk önce ben size şunu söyleyeyim arkadaşlar. iPad mini beşten iPad mini altıya geçecek arkadaşlar için kötü bir haberim var. Ağzını burnunu kırdığıma bak ya. Ya ne uğraştırdın. iPad mini beş bildiğiniz üzere Lightning girişli arkadaşlar. iPad mini altı Type-C girişli olacak arkadaşlar. Yani bunun için kullandığımız aparatlar çöp olacak. O şekilde söyleyeyim ben size. Şu bombayı şurada bir tut kanka. İçeriye girdin sanırım sen. Hemen şunları temizleyeyim arkadaşlar. Gerekli konuşmaları yapacağız. Ağzını burnunu kırdığıma bak. Oğlum bot. Hayırlı uğurlu olsun. Pompalı iyi. Lan, lan. Ölmedi ya. Heh. Arkadan bakacağız bunun çantasına. Arkadaşlar video hoşunuza giderse videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz gerçekten benim için çok önemli. M yedi yüz altmış iki bak. Siz hemen oradan like'a bastınız. Pat M yedi yüz altmış ikiyi kaptık arkadaşlar. Apple çıktığından beri Apple kullanıyorum arkadaşlar. Telefonlarım, cihazlarım, tabletlerim, kulaklıklarım genelde hep Apple. Apple'la da yakından ilgim var. Ulan neredesiniz? Bak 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 üste çıkıyor, gördün mü? Bekle kanka. İçecek ucundan değdirdim. Ana aşiret geliyor lo. Aşiret geliyor, aşiret. Kanka tek tek gelin, hepinizi vururum. Bir tane şu üstte var. Üstteki bana açıl alır diye korkuyorum. Gel. Gel. Bak bak. O hata yapma ha. Üste çıkma. Üste çıkarsan o hata yapma. Tuna. Tuna olmadı bak, Tuna bu. Hih. Gitme kanka, gitme. Bir yere gidemez. Oo tamam abi. Tamam abi. Tamam abi. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, tamam. Gel. Sen botsun. Sen botsun.
Biri daha var şurada. Onu da bir vurayım. Onu da bir beynini dağıtayım arkadaşlar. Oğlum hala geliyorsunuz ha. Bitmediniz ha. Oğlum zıplama zıplama seni kurtarmaz kardeşim benim. İyi iyi, on kill yaptık. Bir de işaret fişeğimiz var. Çok iyi ya. Şimdi iPad mini altı nasıl olacak arkadaşlar? iPad mini altı Pro modelinin küçüğü olacak. Yani yavrusu olacak. Hemen şu yan tarafa koyuyorum arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz boylarına. iPad mini altı bayağı bir küçük olacak. Şimdi bildiğiniz üzere iPad mini beş yedi nokta dokuz inç ekranda arkadaşlar. iPad mini altı sekiz nokta beş ekran olacak. Yani ekranın her yerine dokunacağız. Bu iPad mini beş gibi çerçeveli olmayacak. Bu kesin bilgi. Bildiğiniz üzere iPad mini beşte üç gigabayt RAM vardı arkadaşlar. iPad mini altıda dört gigabayt RAM olacak. iPad mini beş altı çekirdekliydi arkadaşlar. iPad mini altı sekiz çekirdekli olacak. Yani ekran kasa oranı yükselecek arkadaşlar. Böyle çerçeveli olmayacak yani. Bildiğiniz üzere iPad mini beş Mart iki bin on dokuzda çıktı arkadaşlar. iPad mini altı şu aralar çıkması gerekiyor ve buna gerçekten ihtiyaç var. Artık iPad mini beş eskisi kadar verim vermiyor ve tahmin ettiğiniz gibi yeni güncellemeler geldikçe iPad mini beş artık kasmalara başlıyor arkadaşlar. Yani bir an önce iPad mini altıyı çıkartmak için hazırlık bu. Apple'ın bir taktiği bu. Bir önceki cihaza bir güncelleme veriyor ve eski verimini almıyor artık eskisi gibi. iPad mini beşin arkadaşlar işlemcisi A on iki işlemciydi. iPad mini altı A on dört işlemci olarak gelecek bizlere. Yani A on dört işlemci bayağı bir seri olacak yani. Şu anki kullandığımızdan daha da seri olacak. Tokiler dolu. Hemen bir Tokileri el atalım arkadaşlar. doksan F P S vesaire falan hep bütün konularını konuşacağız. Fiyat konusunda da bilgilerimiz var. Hemen hatta şurada işaret fişeğini atabiliriz. İşaret fişeği için burası müsait. Ya hak. Gelirler diye düşünüyorum ya. Sen burada bir yat kankam. Oğlum bak kimse çalmayacak o kill benim ha. Şu motoru buraya saklayalım. Belki rush atma imkanımız olur. Açı alırlar bizi. Şimdi iPad mini beş kullanıcılarının arkadaşlar önemli beklediği bir konu var. Acaba iPad mini altı doksan F P S verecek mi? Şimdi arkadaşlar şöyle bir konu var. A on üç Z işlemci ya da A on dört Z işlemci olsaydı size yüzde yüz doksan F P S verebilir derdim. Ama şimdi gelecek direkt A on dört işlemci olarak gelecek arkadaşlar. A on dört Z işlemci olarak görünmüyor. Ama tam net de bir şey söyleyemem. Bu Apple yani, sağ solu belli olmaz kanka. Ananı satayım, fişeğin altında kaldım ya. Ee bakta kaldım. E süre dokunalı dokunam tuşlayamıyorum. Ananı satayım, kaldım burada ya. Heh. Oğlum Allah'tan ben motoru buraya çekmişim ki çıktım ha. Yoksa var ya oyun burada bitecekti arkadaşlar. Güzel de kilimiz vardı. Hemen şu tokileri rushlayalım bir. Tamam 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 inmeyecektim burada, inmeyecektim inmeyecektim pardon. Yanlış da elim çıka bastı kanka. Oğlum hemen de tarıyorsunuz ya.
Kanka şu bir saniye şunları bir basayım. Sizin hepinizi ezeceğim var ya. Çırpacağım oğlum sizi. Bak canı sıfır. Canı sıfır. Hiçbir şey kalmadı. Valla kafaya gözü her yere yedi. Neyse dur halledeceğiz. Halledeceğiz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Heh. Bunu sen istedin kanka. Sen kaşındın. Oraya nasıl çıktın oğlum? Aa öldüm. Öldüm ben. Kırk haramiler geliyor. Ananı satayım ya. Abi kaçmak için mi oynuyorsunuz ya? Gelseydin şöyle çatışsaydık kanka. Neyse ben onları da bulurum şimdi. Canımı bir doldurayım. Tokileri rushlamam lazım. Gelin kanka şimdi. Ha oraya çıkılıyor. Öbür binanın üstünden çıkılıyor. Ben de bu bina sandım. Karıştırdım. Kusura bakmayın, özür dilerim. Üst kattasınız. Duyuyorum sizi. Ben direkt oradan çatıdan geleceğim sizin var ya üstünüze. Ağzınızı burnunuzu kıracağım. Kanka buraya gelene kadar hiç ses vermediniz ha. Yazıklar olsun size, sütüm haram olsun ha. Gelin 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 hadi gelin. He, he, ben... Tamam. Sen de gel kanka. Gel. Arkadaşını kaldırmıyordur umarım. Tamam. E dördüncünüz? Dördüncü de geliyor tamam. Gelsin. Gelsin dördüncü de, sıkıntı yok. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Yok. İçeri giriyor. Ya yediririm oğlum. Karşınızda Rohan var sizin ya. Bu gelen ne? Oğlum siz beş. Oğlum takımlar dört kişilik değil mi? Aç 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 aç. Oğlum bu bot. O başım döndü ha, karar ver. Onu satayım, benim lootlarımı alıyor lan. Neyse arkadaşlar muhabbetimize geri dönelim. Şimdi bu yeni gelecek cihaz beş G olarak, beş G bağlantısı olarak gelecek arkadaşlar. beş G bağlantısı nedir? İnternetiniz daha hızlı olabileceğinden daha hızlı alırsınız. Tabii kendi internetiniz iyiyse. Atıyorum benim şimdiki evimdeki internetim mesela elli megabit. Ben şu anda kırk M S'te falan oynuyorum. Yani bu internetle iPad mini altıya geçtiğim zaman ortalama bir otuz yirmi M S alabileceğim. Bunun da müjdesini vereyim sizlere. Fiyat konusuna gelecek olursak arkadaşlar, Wi-Fi'lisi şu anda arkadaşlar dört yüz elli dolarla beş yüz elli dolar arası satışı yapılması planlanıyor. Wi-Fi ve sim kartlısı da şu an için yedi yüz elli dolarla sekiz yüz elli dolar arasında satılması öngörülüyor. Tabi bu fiyatlar yurt dışının fiyatlarına göre bizim ülkemize geldiği zaman Ö T V'si, K D V'si falanı filanı yani bir iki buçuk katına çıkar arkadaşlar. Yani Wi-Fi'li yüz yirmi sekiz gigabaytlı ortalama bizim ülkemizde satış fiyatı sekiz ila on bin lira arasında olması bekleniliyor. Yani sim kartlısı da on iki on üç bin lira gibi. Gerçi şu an için dolar kurundan ne olacağını bilemeyiz arkadaşlar. iPad mini beş iki yüz elli altı gigabayt şu anda altı bin lira olmuş. Ben beş bin iki yüz T L'ye aldım bu cihazı. Şu drop'a bir bakalım. Almışlar ananı satayım kaç. Kanka drop'ta oynamalar var.
Orayı rushlayacağım ya. Buradan o kadar uzak mesafeden çatışmayacağım. Onlarla yakın temas oynayacağım. Selamun aleyküm. Takıldım lan. Yan binanın çatısındalar arkadaşlar. İki tane ses aldım. İkisinin de sesini aldım. Ananı satayım hayat. Ee? Kanka ben iki tane ses aldım. Ben üçüncüyü duymadım ha. Ben ikisini de gördüm orada ama. Neyse, sağlık olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmına yazmanızı önemli rica ederim. Seve seve cevaplayacağıma emin olabilirsiniz. Emin olun ben de sizin kadar iPad mini altıyı bekliyorum. iPad mini altı çıktığı gibi ön siparişini vereceğim. Sizce bu özelliklere göre ipad mini altı almaya, beklemeye değer mi değmez mi diye belirtin arkadaşlar. Yorumlarda tartışalım. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz.